Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İsviçre merkezli mimarlık ofisi Associati tarafından tasarlanan MON58 House mevcut bir ek yapıdan dönüştürülerek işlevsel bir konut haline getirilmiş. 75 metrekarelik bu yapı minimal bir bütçeyle hayata geçirilmiş. Eski beton döşemeler, lentolar ve kolonlardan oluşan bir yapının dönüşümüne odaklanmış. Yapı iki seviyeye yayılmış, üst katta 5'e 5 ölçülerinde bir plan sunulurken alt seviyede derinlik azaltılarak daha kompakt bir yaşam alanı hedeflenmiş. Eğimli bir araziye kısmen gömülü olması nedeniyle yalıtım iç kısmından uygulanmış ve yapının orijinal mimari karakteri böyle korunmuş. Brezilya merkezli mimarlık ofisi Tau Arquitetos tarafından tasarlanan Axial House, arazinin doğal eğimiyle uyumlu bir şekilde inşa edilmiş modern bir konut projesi. Tek katlı ve geniş bir alana yayılan bu yapı, kullanıcı ihtiyaçları doğrultusunda aksiyal bir organizasyon şemasıyla tasarlanmış. Yapının en dikkat çekici özelliklerinden biri, farklı yönlere açılan yaşam alanları sayesinde iç ve dış mekan ilişkisini güçlendirmesi olmuş. Avustralya merkezli mimarlık ofisi Luigi Rosselli Architects tarafından tasarlanan Hidden Home, doğal çevreyle bütünleşen ve gizlilik odaklı bir yaşam alanı sunan çağdaş bir konut projesi. Araziye uyum sağlayan mimari tasarım, yapıyı dış dünyadan korurken iç mekanlarda ferah ve aydınlık bir atmosfer yaratıyor. Topografyaya duyarlı tasarım sayesinde doğal peyzajla bütünleşmesi ve büyük cam açıklıklarla dış mekanı güçlü bir bağlantı kurmayı başarması binayı öne çıkartıyor. Organik formlar ve doğal malzemeler de mekana sıcak ve davetkar bir karakter kazandırıyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli mimarlık ofisi Robert Gurney Architect tarafından tasarlanan Franzen House, doğayla bütünleşen modern bir konut projesi olarak öne çıkmış. Dikdörtgen formların ustaca kullanımı ve geniş cam yüzeyler yapı içinde ışık ve manzarayla güçlü bir ilişki kuruyor. Mekansal derinlik de böyle artıyor. Yapının en dikkat çekici özelliklerinden biri doğal malzemelerin öne çıkmış olması. Ahşap kaplamalar, beton yüzeyler ve geniş cam paneller iç ve dış mekanlar arasında akıcı bir geçiş sağlıyor. Meksika merkezli mimarlık ofisi Toller MRD tarafından tasarlanan Frondel House, doğayla bütünleşen ve mekansal akıcılığı ön planda tutan modern bir konut projesi olarak öne çıkmış. Geniş açıklıklar ve doğal malzemelerle şekillenen yapı, çevresiyle uyumlu bir yaşam alanı sunmayı da amaçlıyor. Ahşap ve taş betonun dengeli kullanımı iç mekanda sıcak ve doğal bir atmosfer yakalamayı başarmış.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.